Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya ben de anime filmi izliyordum. Baktım biraz güzel geldi bana. Ya ben animeleri seviyorum da yani genellikle duygusal animeleri seviyorum. Açık dünya animelerini seviyorum. Bu tarz olmamalı. Yani bunlar biraz artı 18'e yönelik. Neyse izlemeyelim şimdi, olmaz değil mi? Intromuzdan sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi geri geldim. Hoş geldiniz fakirhaneme. Ya ben arkadaşlar benim apartman vardı. Ben onu yanlışlıkla satmışım. Benim her şeyim vardı. Satmışım. Anlamıyorum ama galiba biraz enayi gibi bir şeyim yani. Aslında sattı demeyelim, çalındı desek daha iyi olur. Çünkü benim silahlarım yok oluyor. Meyveleri yok oluyor. Güzel bir fakirhane yani. Ya fakirlik bilemiyorum artık. Yani ocak takımı. Şuna bakın, mum ışığıyla aydınlatıyorum. Cimrilik 5 para. Buzdolabı zaten, ama neyse. Biz çıkalım gezelim hadi. Şimdi tek yapmamız gereken
Whoa, hey there.
kıyafet seçmek. Ama benim kıyafetten önce yapmak istediklerim var.
Asta.
Ve silahçı tam olarak bu tarafta kalıyormuş. Koşarak gitmek daha mantıklı aslında da. Bu GTA 5'e güncelleme geldi 5 GB'lik. Size şöyle anlatayım. Cidden oyunda ne değişti bilmiyorum. Yani geldi fakat ne olduğunu hiç mi hiç bilmiyorum. Güncellemede yeni bir özellik gelebileceğini söylediler. Yeni silahlar gelebileceğini söylediler de. Ben duyduğum kadarıyla öyle.
Dedikodu olarak bunu duydum. Fakat ben hiçbir şey değiştiğini fark etmedim. Ya değişti de ben mi fark etmedim bilmiyorum ama. Bir arkadaşımız görev yapıyor galiba. Göreve girmeyeceğim ya. Ekiple görev daha güzel oluyor. Daha dikkatli olmamız gerekiyor çünkü. Tek başıma yapamıyorum, beceremiyorum doğrusunu söyleyeyim. Tanımadığım insanlarla hiç yapamıyorum. Çıldırıyorum. Saçma sapan hareketleri yapan çok. Şimdi kanka. Sen bana... Tamam. Ya benim silahların şarjörleri gidiyor arkadaşlar. Ne zaman oyuna girsem, bu çoğu zaman olmuyor ama şarjör sıfır.
Let me know if you need any help.
Normalde kullanmıyorum. Tamam, bu sefer full.
Super.
Ya bakabilirdim de.
What I think.
Ben yine de bir tane soda alım ben ya.
The bees have disappeared because they know that the shit is about to go down. You know how a horse gets nervous before you take a semen sample?
Kanka satılmıyor mu bu?
So you have to talk real nice to it, rub its
İçki soda karışık galiba bu da.
and crank the life out of it. Now, maybe I'm getting ahead of myself. That's a show about insemination, which is also on this channel.
Her zaman alınıyordu. Bunun dışarısında varsa vardır, o da yokmuş. O da tam olarak az önce petrol vardı, önünden geçtim. O petrol oradan alırım. Bu hikaye modlarını ben sevmiyorum arkadaşlar. Doğrusunu söylemek gerekirse. Neden ben bilmiyorum. Hani gerçekten artık bu şuradan gidelim. Abi tavuğun heykelini mi buraya koydunuz? Çıkın. Bu tavuğun reklamı TGT San Andreas'ten beri yapılıyor. Aslında GTA 3'te de vardı da. Şuradan dönelim. Şu aradan geçeyim. Geçemedik. Bu arabayı mı alsam, diğerini mi alsam? Bizim evin önüne geri geldik. Zaten parkta vardı ya. Bizim...
Oh, Lord!
Oo. LOL dedi. Veya ben mi yanlış anladım? LOL ne demek arkadaşlar? Anlamını bilen var mı ya? Kanka burası dükkan da burası kapalı. Alamıyoruz değil mi bunlardan?
Tamam. O zaman Dacia Duster. Nissan da olabilir. Şimdi bir gidelim bakalım markete. Ne varmış? BİM'de bir şey yok. A101'de vardır umarım. Soda. Bu GTA 5'e mod yapma olayını biliyorum arkadaşlar da. Şimdi mod şöyle oluyor. Mod sadece size gözüküyor. Anlatabiliyor muyum? Bir de ban yeme riskiniz var. Ben ban yemek istemiyorum durduk yere yani. Çünkü benim arkadaş mod yaptığı için bir aylık ban yedi. Ne yaptı bilmiyorum. Onda hile de vardı zaten. Ya durduk yere bir aylık ban yemek, 2 aylık ban yemek, GTA 5'e girememek, GTA 5'in online'ına girememek enayiliktir abi. Ya zaten adamlar çok güzel bir oyun yapmış. Ya para kasabiliyorsun. Ya diğer oyunlar gibi değil. Ayrıcalık vermiyor sana. Mesela bu oyunun iki tane parası yok. Bir premium para, bir de normal bir parası yok. Yani bir oyunda kastığınız para olur. Bir de kazanılmayan bir para olur. Yüklemeniz lazım olur. Gerçek parayla alabileceğiniz para olur. Ona bir şey diyemem ama bu GTA 5'te ister para yatırın Steam cüzdan koduyla, İster oyunda görev yapa yapa kendinizi geliştirin, sıkıntı yok. Kanka alınıyor ya. Bu karakter niye böyle duruyor? Bak E'ye basıyorum duruyor. Var bir şey ama. Abi alınıyor ya. Ben alınıyor diye biliyorum. Şunlara ya bazen hata oluyor. Onlara bir şey diyemem. Bak süt var. Süt bir şey bezelye. Şu elma suyu zaten. Meyve suyu yani. Ama elmalı. ATM var. Şu alınıyor bak, şunu biliyorum. Ya bu çok harika bir şey ya. Ya bu gerçekten güzel bir şey. Onu da yere attın tabi. Terbiyesiz karakter. Dayı sen niye geliyorsun? Ne yaptım ki? Bu dayı niye kızdı? Üstünden geçtim. Onun kolu GG olmuştur. Hay aksi. Şuraya dönmek istedim. Hendeye gidik.
Aa, biraz daha geri gidersem. Karar ver. Arkadaşlar serbest takılacağım. Onu söyleyeyim. Ben GTA 5'i ekipçe çekmek istiyorum. Bu yüzden kendime bir ekip arkadaşları arıyorum. Arkadaş arıyorum GTA 5'te. GTA 5 oynayabilecek. Bütün oyunlar oynar. Sıkıntı yok. GTA 5'i olan, GTA 5'i online olan, bakın Steam'den almış olan, Epic Games'ten almış olan, orijinal olan arkadaşlarımı Discord'uma davet etmek istiyorum. WhatsApp grubuma davet etmek istiyorum. Diğer arkadaşlarım da tabii ki gelebilirler. Ama GTA 5'in orijinal olmasına dikkat edin. Çünkü GTA 5 oynamak istiyorum. Ekipçe bir video çekmek istiyorum. Ekipçe görev de yapabiliriz. Anlatabiliyor muyum? Sonra geldikleri zaman bana diyorlar ki abi benim GTA 5 Torrent'ten indirdim ama nasıl seninle oynayabilirim miyim dediği zaman ben aa diyorum. Bunu istemiyorum. Çünkü yani şunu belirttim. Bu GTA 5'e online oynamanız için orijinal olması lazım. Lisans olması lazım. Torrent'ten Molent'ten olmuyor bu iş. Ya oyun sitesi size beleş vermişti bu GTA 5'i. Orijinaldir ama size beleş verir. Anlatabiliyor muyum? Ya da siz gidersiniz paranızla satın alırsınız. Öyle online'a girebilirsiniz. Başka türlü giremezsiniz. Çünkü bazı arkadaşlarım soruyor. Ya bize site beleş GTA 5 verdi de bu GTA 5 ile biz online'a girebiliyor muyuz? Tabii ki girebiliyorsun. Adamlar koronavirüs nedeniyle GTA 5'i bir ara beleş yaptı. Tabii avantaja binen çok kişi oldu. 4-5 tane hesabına GTA 5'i kaydedip satmak isteyenler oldu. O arkadaşlarımız oldu. Epic Games'te 10 tane hesap açan arkadaşımı gördüm ben. Bana dedi ki satarım. Dedim tamam satarsın sen. Adamlar enayi ya. Sen bir tek sen zekisin zaten dünyada. Dedim bir tek sen zekisin. Vallahi dedi ben zekiyim. Tamam zekisin sen dedim. Zekiymiş arkadaşlar, ne yapayım? Yani bilemiyorum. Ben şeye üzülüyorum yani. Hani gerçekten gönülden alıp da oynamak isteyen arkadaşlarıma, kardeşlerime, abilerime üzülüyorum. Haklarını yiyorlar. Kanki sen ne işin var yolun ortasında, gözünü seveyim. Polis miydi o ya? Polis yolun ortasında geziyor. Ne işi var? Ya dedim yani bu şekilde olamaz.
Çünkü onlar yüzünden GTA 5 beleşten kaldırıldı. Ha, adamlar neye getirdi? Adam dedi ki GTA 5'i dedi bir gün boyunca oynamayan, yani 24 saatlik oynama yapmadan oyuna girdiğiniz zaman orada gözüküyor kaç saat oynadığınız. Adam diyor ki sen diyor 24 saat boyunca oynamadıysan GTA 5'i elinden alırım senin diyor. Bu da ne demek oluyor? Sen 5 tane GTA 5 almışsan Epic Games hesabına, o zor iş. 5 tane bilgisayarın olacak. 5'ine de GTA 5'i indireceksin. 5'ini de 24 saat oynayacaksın. O da çok zor iş. Ve 5 tane de hesap açacaksın. O en baştaki iş. Ya bu zor. Bunu yapamazlar. Ya bu biraz Yusuf Yusuf ister. Bilmiyorum, internet kafe çalışanları yapabilir mi? Yapar yani. Onlar işsizse yapar abi. İnternetleri bolsa yapar. Bu çok zor iş yani. Ana hak yiyorlar. Yani bu. Yani GTA 5'i almışsındır, indirmişsindir. Tatile gideceksindir. GTA 5'i indiriyorsun ama elinden gidiyor. Niye 24 saat oynamadın diye. Normalde böyle bir şey yok. Adam diyor ki GTA 5'i indirdiğin zaman diyor 24 saat boyunca oynamak zorundasın diyor. Hatta indirmene bile gerek yok. İndirmek zorundasın diyor. Adam diyor bir hafta içerisinde indireceksin. Bir gün içerisinde oynaman lazım. Bir gün boyunca 24 saat. Oynamadın mı alırım elinden GTA 5'i. Hesabında ban yersin. Yer yani, ban yer. Çünkü açgözlü insanlar çok. Açgözlü demeyelim de bu insanlar GTA 5'leri indirip satmayı planladılar. Ya düşünsenize orijinal GTA 5'i 50 TL'ye satacaksınız. Çok büyük para. 180 TL'ye satılan GTA 5'i siz 50 TL'ye veya 20 TL'ye satsanız cebinizde para demektir. Beleşten para. Ne de beleş oraya yerleş. Stop. Dur. Seni almam lazım. Zaten bu keko bir kere sıktım mı gelip bana şey yapar. Silah da varmış bakın. Şu helikoptere söyleyeyim de beni de alsın ya. Ben motosiklet kullanmasını çok seviyorum arkadaşlar. Kanka ne yaptım ben? Bu adamlar niye bende? Abi bir yıldız yaptım. Niye o kadar adam peşimde? İki yıldız mı bir yıldız mı? Göremiyorum ki. Video çekme programının şeyi o da. Ekran bildirim ekranı o da.
Normalde o 4 yıldızda geliyor. O hani şeyle arabanın yanına binenler var ya, özel hareket polisleri 4 yıldızda geliyor diye biliyorum. 3 yıldızda şeyi gönderiyorlar, helikopteri gönderiyorlar ama 4 yıldızla o cipi gönderiyorlar. Adamlar böyle sıkıyor. Özel hareket polisi. Yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Kanka selfie mi çekiliyor? Biri selfie çekiyor, biri manzarayı çekiyor. Harika. Tatlı açardım da olmaz. Oldu ve ölmezsem oldu. Ah. Şansım yokmuş. Yola denk getirseydim ölmezdim. Bilmiyorum, bazen motor zıplıyor, atıyor kendine. Motosikleti geri alım. Abi şansım yokmuş. Ağaç dalının üzerine düşmüşüm ya. Kütük de bayağı kütükmüş. İnsan ne reis? Binmeyecek bak. Şöyle yapın. Bindi. Ya bazen anlamıyorum. E tuşuna basıyorsun, tamam mı?
Listen, this is...
Yarım saatte bekliyor. Ya hızlı almadan kıramam. Ablacım ne geziyorsun burada?
Open your eyes.
Siz neyi çekiyorsunuz? Ne var burada ki çekilecek?
Whoa! What the fuck, dude?
Ne var? Bunlar niye wow diyor? Ne gördü ki bunlar wow diyor? Anlamadım, neyi çekiyorlar? Manzara da yok ki. Tarihi eser mi acaba? Bir anıtı vardır ya. Hey Max. Max isim olarak da kullanılabiliyor değil mi? Reisler siz ne yapıyorsunuz?
I know a great uncle who will hook us up with some additional shit.
O ne la keko bisikleti?
I should be doing period dramas, not this reality show shit.
Oh, yeah.
Bu abla ne yapıyor? İçmiş oynuyor. Nereye geldim ben ya? Tuhaf tuhaf hareketler yapıyorlar.
How's it going?
Fine.
Biraz arama tarama yaparım dedim de. Arama taramayı bana yaptırmayacaklar. Ya şuradaki göl çok güzel ya. Şuradaki göle gidin. Hop hop. Önüne bak. Vallahi reisler. Ben şuradan Dur motor. Hop yedik. Göl değil mi burası? Tabii ki gölmüş. Arkadaşlar bu GTA 5'teki bir tek göl ha. Ya GTA 5'te iki tane göl diyenlere bakın şimdi arkadaşlar. Bu göl değil. Bu niye göl değil? Ya göl tamam da göl etrafı çevrili olur. Hiçbir yerden suyun çıkacağı nokta olmaz. Ama bu da dereye akıyor su. Yani buraya yağmur yağıyor, su denize akıyor. Dereye akıyor diyorum ya. Ya dere de denize akıyor yani bu su. Burası dere. Yani coğrafyadan örnek verecek olursak. Ama bak bu göl işte. Ya GTA 5'te bir tane göl var, o da bu. Bu göl değildir. Buna göl diyorlar ama göl değil bu. Bunun çünkü çıkış noktası var. Ama bu hiçbir yerde çıkış noktası yok. Yani su çıkamaz buradan. Siz de çıkamazsınız. Şunlar ne yapıyor? Piknik mi yapıyorsunuz? Ha. Allah arkadaşlar. Videomu intihar ederek sonlandırmak istiyorum. Şimdiden izlediğiniz için intihar edemiyor muyum? Sıfır para, intihar edilmiyor. Kendini öldür demek. Yani güzel manzara. Ben beğeniyorum. Değil mi? Güzel değil mi? Bence güzel. GTA 5 ayarları harika. Yani biraz güzel. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi belirtebilirsiniz yorum kısmına. Bekliyor olacağım. Kesinlikle bekleyeceğim. Çünkü sizin yorumlarınız benim için özel oluyor tabii ki. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.